Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Balkan Matematik Köşkü Lise adlı YouTube kanalımda neler olacak onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu kanalda dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci sınıflara ait konu anlatımı ve soru çözümü videoları yer alacak. Ayrıca tabii ki e, üniversite hazırlık yani T Y T, A Y T, matematik, geometri e, konu anlatımları, video çözümleri de olacak arkadaşlar. Ayrıca tabii ki e, T Y T, A Y T varsa yeni nesil soru çözümleri olmazsa olmaz. Yeni nesil soru çözümleri yapmaya çalışacağız. Burada e, kanalım hakkında açıkladığım üzere e, bu videolar, e, bu kanaldaki videoların tamamı şimdilik sadece Karekök Yayınları'nın matematik branşındaki akıllı tahta uygulamaları kullanılarak hazırlanacaktır arkadaşlar. Yani e, dokuz, on, on bir, on iki e, olsun, T Y T, A Y T matematik, geometri olsun arkadaşlar. Bu şekilde e, bu yayın evinin e, akıllı tahta uygulamalarını kullanarak hazırlayacağız arkadaşlar. E, şimdi bu alanda e, ciddi e, problemler yaşıyoruz. Zaten hani beni daha öncesinde takip eden arkadaşlar bilecektir. Balkan Matematik Köşkü adlı bir YouTube kanalım vardı. E, şimdi önce izin alıyorsun, sonra telif atılabiliyor ve o yüzden de kanalım kapandı arkadaşlar. Zaten hani burada kanallarımda göreceksiniz, hani tüm kanallarımı artık böldüm. Üniversite, lise ve sınavlara hazırlık şeklinde arkadaşlar. üç dört tane kanal var yani bu kanalla birlikte. O şekilde yapmayı planlayacağım. Yani hani birazcık daha e, temkinli gidiyorum. Çünkü bir emek sarf ediyoruz. E, bu emeğimizin heba, heba olup gitti yani diğer kanal. İnşallah bu olmayacak. Çünkü gerekli izinleri alarak e, dokümanları kullanıyoruz. Aslında bizim amacımız burada tabii ki bir doküman kullanarak e, kullanırken hani soru çalmak veya şey yapmak değil, yani emeğe, emek hırsızlığı değil. Aslında orada e, videoların her başında belirtiyorduk. Burada da en genel başta belirteceğim arkadaşlar. Belirttim hatta yani. Çünkü e, herkes soru yazamaz. Soruya, herkes soru yazmaya kalkarsa dandik soru yazma sanatı ortaya çıkar. Çünkü bir konuyla alakalı tüm e, öğrenim e, durumlarını, işte ölçme, değerlendirmeyi bilmeniz lazım. Bu soru neyi test ediyor? Yani bir eğitim fakültesinden mezun olup ya da eğitim fakültesiyle alakalı e, argümanları bilmeniz gerekiyor ki hani bir soru hazırlama yeteneğine sahip olasınız. Benim böyle bir yeteneğim yok arkadaşlar. Yani ben soru hazırlayamam. E, tam konuyu biliyoruz ama konuyu bilmek başka. Bu konuyu ölçecek, e, yani girdilerin çıktılarını ölçecek soru hazırlama çok farklı. Bir de hani şöyle bir durum da var. Yani şimdi Zaten hani artık çok güzel kaynaklar var. Zaten sıfırdan bir şey yapmanın bir anlamı yok. İşte gerekli kaynaklardan, güzel kaynaklardan gerekli izinler alınarak materyaller kullanılıp sizlere aktarılabilir arkadaşlar. Ee, yani bu sınava hazırlık videolarında da hani diğer şey, bir kanalım daha var ortaokul ve lisede, onları da aynı şekilde e, iz, gerekli izinler alarak kullanmaya çalışacağım. Bu kanalda dediğim gibi şimdilik tamamen e, Karekök Yayınları e, hazırlanarak, kullanarak hazırlamaya çalışacağım videolarımı. Tabii ki biz sınav hazırlık dediğimizde çok çok soru çözümü olması gerekiyor. Kısaca konunun özeti verilip ve e, çok farklı soruların çözümleri olsun ki hani işe yarasın. Yani hani bu e, konu anlat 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 ama anlattığımız konulardaki o materyalleri, temel bilgileri nasıl kullanacağımızı, sorular üzerinde nasıl uygulayacağımızı bilmiyorsak hiçbir anlamı yok. Hele hele şimdi şöyle bir e, handikapımız da var. Biz belki bir ders, iki ders, üç ders yapacağız. Sonra artık sınava yönelik olacak. Yani e, o konuyla alakalı temel atma e, birkaç ders devam edebilir. Yani işte konunun özü, konuyla alakalı temel soru tiplerini yap, çözümlenmesi vesaire. Sonra akabinde sınava yönelik soru. Yani şimdi e, yeni nesil soru mantığı gelince iş tamamen farklılaştı. Yani konuyu bilmek yetmiyor, konunun temel özelliklerini bilmek yetmiyor, konunun temel özelliklerini uygulayabilmek de yetmiyor. Bunları yeni nesil bir problem de nasıl olur? Yani size bir şöyle söyleyelim. Yani yeni nesil sorular şuna benzetilebilir. Hani bir senaryo veriliyor sizlere. Daha doğrusu bir olay örgüsü veriliyor. Siz o senarist sizsiniz. Siz senaryo yazacaksınız ve siz soruyu çözeceksiniz. Yani burada ne yapmam gerekiyor, nasıl yaklaşmam lazım, neyi nasıl kullanmam gerekiyor, tamamen size ait arkadaşlar. Yani bakıldığında bu en basit konuda, yani işte e, kesirler konusunda bile böyle, yani iki bin on sekizden itibaren sorular, sorular incelendiğinde gerçekten hani bir çok basit bir ifadenin bile, e, çok basit bir soru tarzının bile e, böyle şekil koyarak, işte bir senaryo örgüsü hazırlayarak e, farklı sorulduğunu görüyoruz. Mesela örneğin en basitinden iki bin on sekiz yılında işte e, iki kesirin oranlanması olarak düşündüğümüzde ama orada bir pasta var, işte dörde bölünüyor vesaire, soru, soruyu çözdüyseniz hatırlayacaksınız yani. Ee, hani bu şekilde bir örgü halinde sunuluyor. E, o yüzden bunları değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani gerek, gerek geometri konusunda gerek e, matematik ce-, cebir kısmında, e, tabii ki A T, Y T, A Y T kısmında da olacak arkadaşlar. E, genel itibariyle burada belirttiğim üzere her salı video atmaya çalışacağım. Yeni videolar atmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Hayat şartları el verdiği müddetçe bu kanalı inşa etmeye çalışacağız. Tabii şu an sıfır. Görüldüğünüz hiçbir abonemiz yok ve yeni bir kanal kurduk. Sizler de artık bu YouTube metriğinde e, bu video ne zaman karşınıza çıkar bilmiyorum. Karşına çıktığınızda abone olarak, e, beğeni yaparak ve işte kanala paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsanız biz de memnun oluruz. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.